Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Bugün Boğaziçi Medya Sohbetleri'nin ikinci bölümünü çekmek için toplandık. Ve Can Bey'i ağırlıyoruz bugün burada.
Ve moral al. Bravo.
Nasılsınız Can Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyiyim. Burada olmaktan dolayı mutluyum.
Rahat gelebildiniz mi?
Ya İstanbul sınırları içerisinde bir yere rahat gidemezsin tabii.
İstanbul'da özellikle.
Ama olsun, nispeten iyiydi yani.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Klasik bir soruyla başlıyoruz. Müzik yapmaya ilk başladığınızda Can Ozan'a ne söylemek isterdiniz?
Klasik bir soru mu bu?
Biraz klasik değil mi? Müzik yapmaya başlayan ilk Can Ozan.
Bir böyle zaman paradoksu falan gibi bir şey var. Ne bileyim, ne, bir şey demem ya. Devam et. <laughs> Takıl kafana göre.
Tavsiye, tavsiye verecek olsanız.
Yayınla kardeşim. Kendine saklama boşu boşuna.
Sakladığınız şarkılarınız mı var?
Ya yıllarca sakladım yani. Hani iki bin on dört.
Şu an peki hepsi yayında mı yoksa bizi sürprizler bekliyor mu bu konuda?
Hepsi yayında olamaz canım. Her zaman telefon full. Ben normalde şarkı yapıyordum, koyuyordum. Üç gün sonra giriyordu Spotify'a. O anlık duygularımı direkt hani kaydedip koyuyordum. Ama şimdi işler biraz daha endüstriyel. Günde yüz bin şarkı yükleniyor şu an.
Spotify'a.
Evet. Günde.
Yani ciddi bir rakam, evet. Müzisyen olmaya karar verme süreciniz nasıl oldu?
Ben on üç yaşında karar vermiştim zaten müzisyen olacağım. School of Rock filmini bilen var mı? Hababam Rock diye çevirmişlerdi. Salak para kazanmak için böyle bir tane şeye giriyor. Bir üniversiteye hocaymış gibi giriyor böyle. Aslında hoca falan değil, bayağı rockçı, bomboş bir herif aslında. Çocuklara rock öğretmeye başlıyor böyle, rock tarihi bilmem ne falan diye. Çok güzel film yani. Neyse, onu izleyip bayağı gaza gelmiştim. Klasik gitar duruyordu. Onu Onu kurcalamaya başladım. Ben bayağı introvert bir şekilde gitarla çok vakit geçirmeye başladım. Ablam beni müzikal anlamda çok besliyordu. Radiohead'ler bilmem neler, on on iki yaşımda bunları bana dinletiyordu yani sağ olsun. Onun da etkisi var yani tabii ki de.
Deniz Tekin, Sedef Sebüktekin ve Nova Norda gibi sanatçılarla yakınlığınız biliniyor. Zaten beraber şarkılarınız da var. Bize biraz onlarla tanışma hikayenizden bahsedebilir misiniz?
Dinlenmeye başlamam Deniz, Deniz'le Transatlantik diye bir şarkı yapmıştık. Böyle minnoş bir şarkıydı bayağı. Ben Deniz'e YouTube'daki videolarını görüp hani yazmıştım. Deniz bir buçuk sene sonra cevap verdi. Aa görmemişim pardon falan yazdı. Dedim okey yani. Better late than never yani. Muhabbet etmeye başladık işte falan. Ben ona altyapılarımı işte yaptığım böyle şarkıları falan atmaya başladım. O da çok güzel deyip bir tanesini direkt söz yazıp bana geri attı falan. Direkt böyle şarkı yapmaya başladık. Sonra benim o sıralar çalıştığım post prodüksiyon stüdyosuna geldi. Karabalık diye bir, yer, bir yerde çalışıyordum ben o sırada. Reklam, dizi, film işlerindeki böyle işte ses tasarımlarını falan yapıyordum. Boş vakitlerimde de orada kayıtlar yapıp işte Spotify'a koyuyordum. Nova da oralarda yaşıyordu.
Kendisine Ecem dememizi istemiyor. <laughs> Hepimiz böyle yavaş yavaş tanışmaya başladık.
Bir sanatçı olarak, bir müzisyen olarak cover yapmak hakkında nasıl hissediyorsunuz?
Zeynep Bastık'a falan çok hani yardırıyorlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Ya bence hiçbir sorun yok ama bu, ya burada bence bunun temelinde biraz şey var. Derin mevzuya gireceğim ama artık gir, girdim bile. Cover yapmanı bence hani zihinsel olarak temelindeki insanların problem gördüğü şey biraz şu gibi. Yani sanatçı dediğin adam hani çok dipte bir şarkıyı dinliyorsun ve çok sen de dipteysen özellikle çok rezone oluyor ya sende. O şarkıyı gerçekten önemli bir yere koyuyorsun veya o, duygu, o hissettiğin duygu durumu matchliyorsun o şarkıya ve önemli bir yere koyuyorsun. Bunun sebebi biraz o sanatçının da senin düştüğün yere düşmesi, o duygu durumu sana yansıtacak sanat ürünüyle ortaya çıkması. Ve oraya gidiyor ya o da. Yani senin o düştüğün yere düşüyor, onu yaşıyor. Sezen Aksu atıyorum. Onu yaşıyor yani belli yani bu gerçek bu. Ve oradan sana haber getiriyor böyle. Sen diyorsun ki evet böyle gerçekten de. Şimdi cover'cı oraya girmedenmiş gibi yapıyor. Aslında o dibe gerçekten düşmeden oradan orayı kazıyarak tırnaklarıyla bir şeyler çıkartıp sana vermiyor da başkasının o girdiği şeyi o tekrar yorumlayıp yani onu ve bel, belki de bu biraz insanları triggerlıyor olabilir diye düşünüyorum.
Evet.
Beni triggerlamıyor yani bence cover da gayet güzel bir şey yani.
Şarkılarınız şu an hani daha sole, daha duygusal şarkılar. Hani bunun belli bir sebebi var mı? Hani siz de mi o aşamaları geçtiniz ve o aşamalardan?
Yani mutluyken zaten koşup eğleniyorsun. Hani çok e, gitarı eline alasın gelmiyor ama e, düştüğün zaman yalnızken elim gitara gidiyor yani. Normalde elektronik müzik yapmayı da çok severim. Ama ona da gitmiyor yani. Elim direkt bir gitara gidiyor böyle hani gel bakayım bir şey konuşacağız falan gibisinden. Hatta işte son dönemde kötü bir ayrılık yaşadım. Onunla ilgili de bir albüm geliyor <laughs> tekrar. Karabalık'ta çalıştığım yerdeki stüdyonun aynısını eve yaptırdım. Orada iki senedir pandemiden tam önce yaptırdım tam zamanında. Orada gitar çalıp böyle kayıtlar falan yaptım. Şimdi onlar bu ay sonu çıkacak. Sırf akustik. Dolunay albümü gibi. Sarhoş El'in olduğu albüm. Bu da yeni ay olacak işte. Çünkü çok o modu hatırladım yani. Düşüklüğe girdim yine. Dedim ki bunlar çok aynı duygular gibi yani. Devamı gibi. Dolunay'ın ikinci filmi falan gibi yani.
İçinize sinmeyen bir şarkınız var mı? Ama hani ve bunu yayınladınız mı peki?
Tabii çok var. Hı hı.
Bu peki hani neden yapılıyor aslında bir noktada? Hani biraz daha etkileşim almak için yapılan bir şey mi?
E, öyle. Spotify'ın böyle ilk hani yürümeye başladı. Ya ben bu arada zaten şarkı yapmayı sevdiğim için eğleniyordum yani yaparken ve onu da koyuyordum. Yani bunun bir önemi yoktu açıkçası. Çok, çünkü böyle bir iş modeli, böyle bir büyük bir şey yoktu ya. Ben koyuyordum, kimse dinlemiyordu zaten.
Hani benim için şey gibiydi yani. Kimsenin takip etmediği bir bloğa bir şeyler yaz, günlük yazmak falan gibi bir şeydi yani. E sonra Spotify'ın devreye girmesiyle işte SoundCloud'da biraz dinlenmeye başlayıp Spotify'ın devreye girmesiyle şarkı koyma olayı bir değere binmeye başladı. Evet yani sonuçta Spotify'da diğer sosyal medyalardan o kadar da farklı görmemek lazım. Algoritmik çalışması aynı. Yani Instagram'a fotoğraf koyuyorsun, like alıyorsun. Oraya da şarkı koyuyorsun, dinlenme alıyorsun. Ne kadar çok koyarsan o kadar çok dinletiyor. O yüzden şu an günde yüz bin şarkı yükleniyor işte, mevzu o. Yani çok şey koymayı destekliyor platform. Ben zaten kendim bildim bileli çok fazla şarkı üretiyorum. Çevre değişti. Bende değişen bir şey yok da. Çevre değişince çok şarkı koymakta bir tık sıkıntılı gelmeye başladı ama duramıyorum da bir yandan. Daha yeni albüm yaptım. Şimdi yine albüm yaptım. Yani duramıyorum, yapıyorum yani. Ama ben seçemiyorum işte hangisini yayınlayacağım oradan.
Anladım. Zaten şey demiştiniz, telefonda çok fazla şarkı var.
Evet.
Sanatçılar, sizin de çok sevdiğiniz şarkılar vardır. Bunlardan da keşke şu şarkıyı ben yazsaydım ya dediğiniz bir şarkı var.
Çok klişe soru.
Bu mu klişe? En başa bunu koymuştuk o zaman.
Aynen. <laughs> Keşke ben yazsaydım ya, Bob Dylan'ın şarkıları falan olabilir. Haberin Yok Ölüyorum olabilir Duman'dan.
Böyle en sevdiğim şarkı dediğiniz bir şarkı var mı? Ben bu şarkıyı.
En sevdiğim şarkı.
En sevdiğiniz şarkı.
Ya dönemseldir bunlar yani. En sevdiğin şarkıyı tüketirsin bir süre sonra. Yine o çok sevdiğin bir şarkı olarak kalır ama bu ara işte Deniz Tekin'in Mana E P çıkardılar Gio Flavor'da. Bir Vahi Deniz Sandım'ı artık böyle şey gibi dinliyorum yani. Büyük ihtimalle bir senelik Spotify Wrapped'imde o çıkar.
Ee, şu an bir şarkıcıyla beraber feat yapsanız kimle yapardınız?
Valla Sena Şener'i isterim. Melike Şahin olabilir. Rapçilerden Mavi diye bir birisi var. O hoşuma gidiyor.
Üniversitede reklamcılık okudunuz, sonra ses mühendisliği yüksek lisans yaptım dediniz.
Hı hı. Evet, yüksek lisans yaptım.
Okuduğum şeyi yapayım tarzı bir düşünceniz olmadı mı?
İlk başta ben Yeditepe uluslararası ticarete yönlendirdi beni ailem. Ben de tabii şöyle düşünüyorum. Aa, ticaret öğreneceğim, zengin olacağım falan gibi bir gerizekalı bir düşünceye sahiptim. Sonra tabii okulu okudukça o müfredatın asıl zengin olan insanlara çarkta dönecek insanlar yetişmeye yönelik olduğunu fark ettim. Sonra tiyatro kulübü, müzik kulübü falan derken ben bir baktım üç senede yedi ders mi ne geçmişim böyle. Beni atacaklar okuldan artık. Ben dedim bırakıyorum okulu. Siz beni kovamazsınız, ben istifa ediyorum. Sonra tekrar sınava girdim. Ee, işte burslu kazanmak durumundaydım. Reklamcılık okudum. İlk üç bine girdim. Okuldan dört sene para aldım. O parayla da ilk MacBook'umu falan aldım. O zamanlar alınabiliyordu, böyle bir şey olabiliyordu. Hatta ikinci senemde de yine okulun verdiği parayla Amsterdam'a gittim, gezdim. Şu an imkansız böyle bir şey. Özür dilerim sizin adınıza. Ama maalesef yani. Onlarla sonra işte ekipman ekipman böyle biriktire biriktire. Sonra işte ses mühendisliği yüksek lisansına girdim. Aslında çoğu şeyi yine biliyordum ama orası çok güzel bir mindset kazandırdı bana. Oradaki hocalarıma da buradan Teşekkür ederim. En sevdiğim okul dönemim orasıydı. En önde inek bir öğrenciydim yani orada.
Mutlaka ünlü olmak bir süreç aslında bakarsak ama işte ben şu noktaya geldim ve hani artık ben ünlüyüm dediğiniz bir an oldu.
Hı hı.
Yani bunun farkına vardığınız an en azından nasıl hissettiniz?
Ben ünlü değilim. Yani yüz bin takipçiyle ünlü olmaz. yüz bin takipçi şu an her yerde vardır yani. Tabii ki de bu takipçiyle ölçülebilen bir şey değil. Yani ün dediğin şey nedir? Toplumdaki insanların beyninde kapladığın yer, marka gibi işte aynı. Onu da ölçmenin tam olarak bir yolu yok. Bunu nereden ölçüyorsun? Böyle takipçiden ölçüyorsun. İşte etkileşimden ölçmeye çalışıyorsun falan. Tam ölçemiyorsun ama. Yani pazarlamanın bug'larından bir tanesi bu. Ama yakınlaşıyorsun bayağı.
Ya peki mesela böyle modada yürürken, modada yürürken falan ya da bir markete gittiğinizde aha Can Ozan geldi falan böyle.
Ben ünlü değilim bence. Ha, oluyor bazen, evet.
Peki nasıl hissediyorsunuz yani böyle?
Çok iyi hissediyorum.
<laughs>
<laughs> Güzel bir şey yani. Aynen. Ünlü olmak güzel. Tavsiye ederim herkese. Andy Warhol'un da dediği gibi on beş dakikalığına ünlü olacak bir gün herkes.
Sosyal medya size ne ölçüde yardım etti?
E, sosyal medya tanınmaya yardım ediyor işte. Yani insan varoluşunu her türlü medium'da ve her türlü şekilde, işte ben Instagram'a neleri koymayı seçtim. Bu benim kişiliğimin bir uzantısı oluyor aslında. Kişiliğinin özelliklerini milyarlarca insana hani sunabilen potansiyeli sağlıyor. Sosyal medyanın olayı bu bence. Ama uğraşıyoruz yani, bir şeyler çekiyoruz devamlı, bir şeyler yapıyoruz, yaratmaya devam ediyoruz. Sosyal medya platformlarında ünlü olmaktan ziyade benim müziklerimin çok dinlenmesi. Daha çok ona uğraşıyorum ama bazen ikisinin birleştiği noktalar oluyor. Yani daha ünlü olman gerekiyor ki daha çok dinlensin gibi bazı yerler oluyor. Oralarda da elimden geleni yapıyorum tabii.
Günümüz medyasında sanatçının konumu sizce nedir?
Enteresan bir soru. Nedir bilmem.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Nedir? <laughs> Yani influencer'a sanatçı demeyelim bence.
Demek doğru değil, bence de değil.
Günümüz sosyal medyasında sanatçının yeri bir tık influencerlık da oluyor yani. Çünkü sanatçılar influence eden insanlar yani. Ya Teoman bir şekilde <laughs> hayatımızı bir influence ediyor bence bir şey. Onun karakterindeki o arketipik şeyler bir noktada bir şey yapıyor yani, ya da başka sanatçılar da.
Daha önce bir markanın reklam yüzü olmuşsunuz.
Hı hı.
Daha fazla reklam çekiminde yer almak istiyor musunuz? Ya da reklam çekiminde yer almanın tanınmanıza ve kariyerinize bir etkisi olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya nasıl bir reklam olduğuna çok bağlı.
En azından orta standartlarda. Hani ne çok iyi bir reklam diyeyim, ne çok kötü bir reklam diyeyim.
Ya ben genelde giyim markaları ile hani çalışıyorum.
Hı hı.
O iyi oluyor bence. Hem güzel giydiriyorlar falan. Hoşuma gidiyor. <laughs> Hem de güzel fotoğraflar çekiyorlar falan. Yani ünlü olma seviyesinde değil de daha çok sektörel tanınırlıkta, sektörel bazda iyi etkileri oluyor. Ama etkileşim bazında da çok kötü etkileri düşünüyorum. Yani ben bu reklam olaylarını almaya başladığımdan beri Instagram etkileşim falan çok düşüyor mesela. Yarı takipçim olmasına rağmen geçen sene iki katı atıyorum etkileşim alıyordum.
Ben de neden böyle oldu sizce diye soracaktım ama algoritma.
Ya herkeste bir düşme var bence genel anlamıyla. Normalde atıyorum yüz bin kişinin Takip ettiği bir insanın koyduğu fotoğrafı bence kırk elli bin kişinin beğenmesi lazım. Kime baksam iki bin, üç bin, beş bin falan, yani yüzde beş. Biraz da şeyle ilgili galiba. Hepimiz çok insanı takip ediyoruz artık. Hani hepsini görecek vaktimiz yok. Scroll'da geçerken hani herkesi de göremem takip ettiğim yani. Zaten hani hızlı geçiyorsun. Zaten yarım yamalak görüyorsun. Bir de yine herkesi görecek vakit yok.
Nasıl daha popülerleşirim tarzında böyle araştırmalar yapılıyor mu?
Tabii canım. Ya bunun için pazarlama sektörü var. Şimdi işte bir influencer ajansıyla anlaştık. Bakalım, onlara güveniyorum yani, kafaları bayağı açık. Ya devamlı on the edge olmak gerekiyor yani. Bunu her röportajda <laughs> söylüyorum bu arada. Marshall McLuhan diye bir iletişim teorisyeni. Diyor ki medium is the message. Yani mesela sen Instagram'a fotoğraf koyacaksın ya. Bu fotoğrafın özelliklerini Instagram'ın algoritması o kadar çok değiştirir ki yani, çünkü ona göre koyacaksın ya. Yüzün gözüktüğünde daha çok etkileşim alacaksa, verecekse sen algoritma, yüzünü koyarsın değil mi? Mantıklı olan budur, rasyonel olan. O algoritmanın unique şeylerine göre o kadar adapte olursun ki medium is the message diyor. Senin mesajını o kadar shape eder ki medium yapısıyla. Senin mesajın neredeyse medium olur yani. Medium'a göre olur. Bu algoritmayı en iyi takip eden, en son halini bilen ve en buna göre bir şey yapmayı bilen insan on the edge oluyor işte. Dolayısıyla bunu arıyorum ben. Yani pazarlama için çalışan insanlarda.
Biraz da radyo hakkında konuşmak istiyorum. Hani radyo şu an günümüzde çok kullanılan bir alet gibi gözükmüyor.
Aslında öyle gibi görünmüyor olabilir.
Aslında öyle mi?
Çünkü ölçülmesi yine sıkıntıda. Radyo hala devam yani. Araba trafikte geçirilen milyarlarca saat var.
İstanbul'da konser vermeyi en sevdiğiniz yer neresi?
Zorlu.
Zorlu.
Hmm.
Neden?
Ses sistemi kaliteli, ortam kaliteli, kulisi çok güzel, kaliteli yani.
Evet, kaliteli. Onda bir şey diyemem.
Güzel bir yer yani. O yüzden çok seviyorum or- orayı. Bir de arkada güzel bir L E D var. Orada bizim işte animasyonlarımızı falan hani şarkılarda gösterebiliyoruz. Çoğu yerde hala Türkiye'de L E D yok. İnşallah olur.
Bahsettiniz zaten biraz bir albüm çıkaracağınız yakın zamanda ama onun dışında başka projeleriniz var mı bize bahsetmek istediğiniz?
Canosonic diye bir projem var. Elektronik müzik yapıyorum. Bu sene bitmeden, bu sene yaza doğru bir D J set yapacağım. Çalarken üstüne gitar, vokal yaptığım böyle dans müziği, elektronik dans müziği İngilizce tadında.
Son sorumuz bu arada. Ondan sonra minik bir oyuna geçeceğiz. Bir iki oyunumuz var.
Aa, güzel. Güzel.
Sizce bu yılın en medyatik ismi kimdi?
Enteresan bir soru. En medyatik ismi mi?
Ya şu an hani şey gibi geliyor, yani Mabel Matiz gibi geliyor. Çünkü antidepresan böyle aşırı yürüdü falan. Öyle hissediyorum yani.
Minik bir date oyunumuz var.
Date oyunumuz.
Evet, yani şöyle bir oyun.
Date'e mi çıkıyoruz?
Ee, <laughs> Tom Cruise'la mı Leonardo DiCaprio'yla mı Everest'e gitmek isterdiniz?
Hmm.
Leonardo kesin ölür orada. Yani Tom, Tom daha böyle hani hands-on bir adam yani, dublör kullanmıyor falan, şey yapar yani, kurtarır gibi. Biraz o yüzden güvenlik ihtiyacımı belki karşılar ama Leonardo daha yakışıklı, o yüzden bilemedim. Leonardo diyenler, Tom Cruise diyenler. Vay be, Tom Cruise. Tamam.
Peki bir şey diyeceğim. Leonardo'yu kimsenin tercih etmemesinin en son çıkan haberlerle bir ilgisi var mı? <laughs> Var diyenler. <laughs> Güzel, var var gibi görünüyor. İzleyenler için de bu arada.
Peki e, Okan Bayülgen'le mi, Bartu Küçükçağlayan'la mı tavla oynamak isterdin?
Bartu'yla oynarız ya.
Neden Bartu?
Ya Okan şimdi <laughs> uyuz eder yani. Kesin bir şeylere devamlı saydırır falan.
Ev arkadaşı olacaksınız ve iki seçeneğiniz var.
Hı hı.
Birisi Doğu Perinçek, birisi de Cem Uzan.
<laughs> Ya of. Devamlı bağırış, kavga, kıyamet bir ev ya. Yine Cem Uzan yani. Onun o daha zeki en azından bence. İkisi de bağırıyor ama biri daha mantıklı bağırıyor gibi sanki.
Merve Bolur'la mı yoksa Hadise'yle mi akşam yemeğine çıkmak isterdiniz?
Merve Bolur daha <laughs> enteresan bir akşam yemeği geçirir diye düşünüyorum.
Kahve içmeye çıkacaksınız. Ee, Ceza'yla mı giderdiniz, Sagopa Kajmer'le mi?
Hmm. Ceza, Ceza ile giderim. Ben Ceza çok dinledim.
Ceza'yı ben de çok severim. Banu Alkan'la mı seyahate gitmek isterdiniz, <laughs> Seda Sayan'la mı?
Seda Sayan ne ya? Seda Sayan.
Neden?
Muhabbeti daha iyidir gibi düşünüyorum. Garip şeyler anlatır o. Anladın mı? Hani bir şey oldu, şöyle bir enteresan bir şey anlatacağını düşünüyorum hani.
Boran Kuzum'la mı kavgaya girerdiniz, Demet Akalın'la mı?
Boran Kuzum'la tanıştım bu arada geçen. Çok saçma bir tanışıklık oldu.
Nasıl tanıştınız?
Onu anlatayım bu vesileyle bak. Spor salonundan çıktım. O da bizim spor salonuna geliyormuş. Böyle çok da goy goy bir havadayım yani. Full salakça şeyler konuşuyorum böyle falan. O da çıktı böyle yana oturdu böyle. Bir tek üçümüz varız falan. Ben böyle salak salak şeyler söylüyorum işte. Abi oyuncuyla zaten işte sevgili olunmaz bilmem ne falan bir şeyler. Böyle bir, aynen boş muhabbet yapıyorum yani. Abi arkadaş da oyuncu falan dedi. Ben de tanımıyorum yani, yani yüzünü bilmiyorum yani isim olarak duydum ama o zaman tanımıyordum. Ha falan işte ben de gidiyorum ya. Adamın konuşmasına fırsat vermeden direkt ya ben de gidiyorum işte oyunculuk kursuna bilmem ne, kitledim orada. Ya böyle, böyle falan oldu adam yani hani falan. Neyse ben gidiyorum abi memnun oldum falan dedi. Memnun oldum dedim. Can Ozan dedim. E, Boran bende falan dedi. Ha Boran kuzum diyormuş falan dedim bizimkine de. Abi evet kuzum falan dedim. <laughs> Hadi ya dedim. Orada bana bir uyuz oldu bence o konuşmanın tamamında.
Celal Şengör'le mi yoksa İlber Ortaylı'yla mı sohbet etmek isterdiniz?
Hmm. Hmm. İlber Ortaylı ya.
Neden?
Şengör'ün diyalektiği çok açmıyor beni.
Anladım. Ama İlber Ortaylı'da çarpı ikiye alamayacaksınız gerçek hayatta.
Ha işte o, o da sıkıntı ama bir yandan telefonda falan oynarım. Bir şey yaparız yani.
İlber Ortaylı'nın karşısında bence çok riskli telefonla oynamak.
<laughs> Çözeriz ya bir şekilde.
Hangisiyle kayağa gitmek isterdiniz? Alizade mi, Lisey mi?
Alizade ya. <laughs> O daha böyle kayak insanı gibi geldi.
Bir şarkı oyunumuz var. Bu da şöyle bir translate ediyoruz.
Oley, yeni bir oyun. Güzel.
E, translate'e giriyoruz, sonra birazcık işte farklı dillere çevirip yeniden Türkçe'ye çeviriyoruz.
Tamam.
Bize biraz daha bozuluyor.
Bozuluyor şarkı. Hmm.
Evet. Evet, şarkıyı bilmeye çalışacağız.
Ha, okey. Bozulmuş halini vereceksin. Tahmin edeceğim.
Aynen.
Tamam.
Siz de hangi şarkı? yirmi altıyı adım adım tamamladım. Beynimde hiç hücre kalmadı.
<laughs> Sedef Sebüktekin.
Yavaşça gittiler. Üstesin...
Kalmadı yavaş yavaş terk etti. Namazsın dediler. Bugün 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 içeceğim.
Evet.
Aynen.
O zaman bir alkış alıyoruz herhalde.
Teşekkür ederim.
O zaman ikinci şarkıya geçiyorum.
Tamam.
Hatasız, korkusuz, korumasız seviyorsun. Döktüğün kişi o olsa bile ahmah dökmeyecek. Gerçek şu ki duygularımız aldatmacalara düşmez. Aşk emek demektir. Wow wow hayır.
<laughs> Bunu ben bu şarkının orijinali bildiğimden şüpheliyim.
Bence birazdan anlayacaksınız.
Hmm.
Deri duygu taşıyorsa, canlıysa tilki kalbin burada olduğunu mu söylüyor? Yabancı kelimelere, yalancı gözlere alay ediyor mu? Şimdi geliyor. Bir kalp kaç kez sever?
Hmm.
Orada benim için de yer var mı?
<laughs>
Söyle bana sevgilim. Ee, bu cümleyi söylemeyeceğim. <laughs> Bilmiyor musunuz gerçekten?
Ben bilmiyorum bunu. Ha, bulamadım.
O zaman son cümleyi de söyleyeyim.
Tamam.
Ee, söyle bana sevgilim, aşkın beden numarası nedir?
Ha, aşk. <laughs> Evet. Aşk kaç beden giyer hadise.
En güzel şarkımız bu da. Ee, senden yadigar tek mum kaldıysa.
Hı.
Can durulmazsa yanarız biz de.
Shuffle grubunun <laughs> Ken Ozan ve Shuffle grubunun Hiç Kimsenin Günahı Yok adlı şarkısı.
Shuffle. Evet, olabilir. Bence güzel oldu. Bildiniz, tebrik ederim.
Bravo! Ben sizi tebrik ediyorum. Bu oyunlar bayağı eğlenceli.
Her katılımcımızdan bir soru alıyoruz ve diğer katılımcıya sorması için istiyoruz bunu.
Tamam. Tamam.
İlk katılımcımız Yasemin Yürük'tü. Şu anda olmak istediğiniz yerde misiniz sorusunu sorusu.
Şu anda evet gayet iyiyim. Hı.
<laughs>
Ama ne anlamda yani? Hani ama daha böyle hayatta genel soyut bir soruysa daha değil.
Ya hayatında. Daha değil. Peki e, uzun bir yol mu var daha önümüzde yoksa yaklaştığınızı hissediyor musunuz?
Yani yaklaşıyoruz.
Sıradaki katılımcımıza sormak istediğiniz soru nedir?
Sıradaki kim olduğu belli mi?
Değil.
Değil. Aşk kaç beden giyer? <laughs> Bye bye.
Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Soru cevap bölümümüz var Can Bey. Sormak istediğiniz sorular varsa arkadaşlar şu an soru cevap bölümüne geçiyoruz.
Buyurun. Efendim. Size de geçiyorum.
Can Ozan Spotify'da neden birleşik yazılıyor?
Güzel soru. Can Ozan çok klasik geldi. Yani çok fazla can bir şey falan. Yani bir de ulama var yani.
Ulama olsun dedim.
Hani güzel oturuyor yani. Hoşuma gitti yani sırf. Daha iyi geldi bana. Buyurun efendim.
Benim iki kısa, bir tane uzun sorum var. Ee, şöyle, en sevdiğiniz şarkınız diyeceğim ama böyle hani çok klişe olarak değil de bu Can Ozan şarkısı, işte bunu da en iyi kendim ifade etmişim dediğiniz şarkınız nedir?
Toprak Yağmuru derim. Ama her röportajda farklı bir şey söylüyorum.
İkinci sorum Toprak Yağmur'la alakalıydı, iyi oldu. Şey, e, hem elektronik versiyonu hem akustik versiyonu var ya, hangisini daha çok seviyorsunuz?
Hı.
Yani akustik değil mi?
E, akustik tabii.
Bence de. Ee, <laughs> bir röportajınızda ben, evet evet ben Benim de diyeceğim.
Ben öyle bir şey demedim değil mi?
Ee, iç disiplinimi sağlıyorum. Bir iş gerek, ne gerektiriyorsa yaparım demişsiniz. Bir başka bir röportajınızda demişsiniz ki şöyle, ne demiştiniz? Dur. En çok sevilen şarkılar melankolikler, mutluyken de bunları icra etmek zorunda hissediyorum gibi bir şey demişsiniz. Müziğe karşı keyfinizi tüketir bir gün diye bir korku falan hissediyor musunuz? Yani?
Müziğe karşı benim keyfimin tükeneceğine dair bir korkum yok. Ya benim müziğe gazım bilmiyorum bitmez gibi geliyor bana. Buyurun.
Öyle bu aşık olmam şarkısını yazarken hiç eski sevgililerinizden alacağınız ahları hesaba kattınız mı?
Hayır.
Ya ben olsam şahsen çok zoruma giderdi bir şekilde.
<laughs> Yani niye ki? Ne alakası var?
Ben kolay olanı mıydım falan. Yani sebep yani.
Benim ayrı bir havam yok muydu falan.
Yani zoruma gider.
Okey, tamam. <laughs> Ya flörtöz bir şarkı bu arada yani. O bir aşk şarkısı değil. Daha böyle bir crush dedikleri Amerikalıların. Buyurun efendim.
Peki mesela bir şarkıyı çıkardıktan sonra eskilerden birisi benim hakkımda böyle mi düşünüyordun deyip aradığı, yazdığı oldu mu? Bu ben miyim falan diye.
Olmadı ya. Bence olmadı.
Anlamıyorlar mı kendilerini olduğunu?
<laughs> Yani ya- yaşanırken yazıyorumdur onları zaten biliyorlardır onu. Hani sonradan böyle geriye dönüp lan bunu bana mı yazmıştın sen gibi bir şey ol- olmadı yani.
Peki ben şey soracağım. Hani burada bize de bir şeyler mırıldanmak ister misiniz? Biz çok isteriz. Hani biraz evet. Yani <laughs> piyanomuz da var. Hani çok.
Piyanom var.
Evet.
Yani piyano çok çalamıyorum. Derdimi anlatacak kadar biraz. Çalarız ya. Ama yani her şeyi çalamıyorum yani çok kısıtlı bir repertuarım var.
Gerçekten. Yani sizin gönlünüzden ne geçerse.
Boğaziçi Medya Sohbetleri'nin ikinci bölümünü bugün burada Can Ozan'la beraber sonlandırdık. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Çok sağ olun.
Eline sağlık. Senin gibi özledim seni, özledim seni. Gözlerimde bir yol var, ah, geçsem mi çağırır beni. Özlerim seni, özlerim seni. Sen bilirsin en iyisini, kollarında
Ölmeden mutlu olmak zordur derler, kötü günler görmeden. Sen bilirsin en iyisini kollarımda ölmeden. Mutlu olmak zordur derler, kötü günler görmeden.